Dino Buzzati, Tanrı'yı Gören Köpek isimli kitabında Dünyanın Sonu diye bir hikaye var. Bu hikayede bir sabah saat 10'a doğru kentin üstünde gökyüzünde kocaman bir yumruk belirdi. Sonra ağır ağır bir pençe gibi açıldı ve kocaman bir uğursuzluk tavanı gibi öyle kıpırtısız kaldı. Yani dünyanın sonu geldiğini anlayan insanlar Hristiyan olduklarından bir papaz bulup ondan günah çıkartmak istiyorlar. Şimdi Tövbe Terapisi diye Yılmaz Bey'in bir kitabı var. Onu tanıtmak istiyorum. Dünyanın sonu hikayesinden son kısımda bu sırada bir binanın yol üzerinden biraz yüksek alımlı balkonunda yelpaze biçiminde iki merdivenle çıkılıyordu. Genç bir papaz göründü. Başı omuzlarının arasında sanki çekip gitmekten korkar gibi telaşla dolaşıyordu. Saraylıların oturduğu gösterişli evde bu saatte bir papazın bulunması yadırganacaktı. Bir papaz diye bir yerlerden bağırıldığı duyuldu. İnsanlar yıldırım gibi yolunu kestiler ve kaçmasını önlediler. Günahlarımızı çıkar, günahlarımızı çıkar diye bağırıyorlardı. Sapsarı kesilmişti. Balkonun üstü örtülü bir kürsüyü andıran sanki bu iş için yapılmış göz alıcı çıkıntısına sürüklendi. Onlarca kadın erkek hemen gürültü patırtı içinde aşağıdan yukarı sallanarak, süslemelerin çıkıntısına tırmanarak, küçük sütunlara parmaklarının kenarlarına yapışarak kümelendi. Zaten büyük bir yükseklik söz konusuydu. İşte bu papaz, hadi o zaman sadece 10 dakika filan var diyor. Tanrı'ya yakın olmak istiyorum. Yemin ederim ki içtenlikli olduğumu inancımın içindeydi. Ego te absolvo diye, günahlarını bağışlıyorum diye. Çoğunun günahlarını bağışlamak için papaz yardımcı oluyor. Birisi sordu, yargılama ne zaman? İyi haberler alan bir başkası saatine baktı. 10 dakika sonra karşılığını verdi. Vaktiyle bunu duyan papaz birden gitmek istedi. Ama doymak bilmeyen kalabalık bırakmadı. Sanki ateşler içinde yanıyordu. Açıklanan günah seli ki artık ona anlamadan yoksun karşılık bir uğultu olarak ulaşıyordu. Yine aynı şekilde sizi bağışladım, günahlarınızı bağışladım diyordu papaz. Fakat ben ne olacağım, ben ne olacağım diye yakınmaya başladı. Umutsuzluk içinde ruhunun kurtuluşunu engelliyordu. Bu reziller hepsini şeytan alsındı. Peki nasıl kurtulacaktı? Kendi başının çaresine nasıl bakacaktı? Neredeyse ağlayacaktı. Ben ne olacağım, ben ne olacağım diye soruyordu. Cennet açgözlüsü binlerce adaya ama hiçbiri aldırmıyordu ona. Yılmaz Bey'in kitabında ise Müslümanca bir tövbenin, bilhassa terapinin, tövbe terapisinin nasıl yapılacağını anlatıyor. Uygulamalar şöyle.
Anne baba ile helallik, sıla-i rahim, tövbe nasıl yapılacak? Ben sana yaptığım tüm lanet ve bela, intizar, sitem, kahır, kötü söz ve davranışlarımdan tövbe ettim. Estağfurullah ya Gaffar dedikten sonra bana kalben ve dil ile yaptığım beddua, lanet, sitem, kahır, kötü duran ne varsa tövbe eder misin diyecek ve sorulacak karşımızdaki de 3 defa tövbe ettim, tövbe ettim ya Gaffar diyecek. Bunu direkt Allah'a yapmak gerektiğini burada. Helallik alınacak, sadaka verilecek, oruç tutulacak, adak niyeti var. Burada boşluk olan yerde adadığımız hayvana ve sizin de tespit ettiğimiz hayvanları zikreder ve ondan sonra adağını kesebilir. Akika şükür kurbanları kesmek için vekalet verebilir. Bu durumda mesela fakirleri doyurma gibi bazı şeyler vardır. Kefaretler vardır. İslam fıkhında bir kısım günahlar için belirlenmiş kefaretler vardır. Her günahın arınması tek bir tövbe ile olmaz. Mesela eksik namazlar kılmakla, oruçlar tutmakla yerine getirilememiş olan günahların kefareti de olabiliyor. Evet, bunları yaptıktan sonra hulusi kalple, gözyaşıyla Allah'a yalvarıp Allah'a dua etmek gerektiğini bu kitapta anlatıyor. Farklı bir açıdan tövbeyi ele almış. Bunun için bu kitabın bilinmesi, okunması ve sadece Allah'tan af dilenmesi, elimizi açtığımız zaman ona yalvarmak çok önemli. İşte cürmüm ile geldim sana diyerek bu günahlardan temizlenme ve Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah olmadığını bilme ve onun bizi işittiğini anlama, her halimize gördüğünü ve yaptığımız işleri bildiğini ama affının bol olduğunu, Gaffar, Gafur, Rahim olduğunu bilmek çok önemli. İşte Yılmaz Bey de bu kitabında böyle bir tövbeyi anlatıyor.